Selamünaleyküm arkadaşlar. 21 Kasım 2022 Pazartesi günü Elbistan Hayvan Pazarı'na giriş yapacağız. Karkas fiyatları ile ilgili bilgi verip pazara geçelim. Yağsız kesim dana 101-102 civarında. 102 kesilenler genelde vadeli oldu. 10-15 gün vade uygulandığı söylendi. Düve 94-96 bandında. İnek 85-88 bandında. Yani gençliğine göre de 90-91'e kadar çıkıyor dediler. Yani birinci doğum ineklerde 90-91'e kadar çıkıyor. Kuzu da 88-89 bandında olduğu söylendi. İyi seyirler dileyerek pazarın iç kısmına geçiyorum arkadaşlar. Dişi simental kırması, yerliye de benziyor. Fiyat 11 mi istiyoruz abi? 11 istiyoruz. Biraz cılız kalmış ama yaşını geçmiş, yaşında ya da 11 bin lira dişi fiyat isteniyor.
Çağır da gelsin. Çağırsana ya.
Bu iki simental erkek. Yaşı geldi mi abi?
He?
Yaşı geldi mi bunların?
Hemen hemen.
Hemen hemen yaşında. Şöyle güzel. Tohumluğa bile gidecek cinsten güzel. Aynen. Tohumluğa gidebilecek iki tane simental güzel. Tanesine 23, çiftine 46 isteniyor. Çok güzel simentaller. Şöyle kafadan da çekelim. Ne kadar güzel olduğunu görelim. Abi kolay gelsin, pazarın olsun.
Sağ olasın. Kime çek?
Burada iki tane yine simental tohumluğa gidecek güzellikte. Kilogramı da 250 bandında. Yani mallar bacaklı, kaliteli, etli. 250 kilogram bandında erkek. Hem kaliteli. Yani damız tohumluk olarak kullansan kullanılacak cinste.
Çek şu tosunu da çek kurbanla.
Fiyat ikisi 43 değil mi abi? Hayırlı olsun, kolay gelsin inşallah. Hayırlı satışların olsun.
Çek kurbanla. Çek canımın içi.
Bu ne kadar abi bunun yaşı ne? 2-3 aylık mı?
13 lira bu, 13 lira.
13 lira. Simental kırması mı?
Limuzun bu, limuzun.
Limuzin kırması he. Erkek değil mi?
Evet.
Ali Rıza abiydi değil mi senin adın?
Aferin bak öğrendin.
Aynen. <laughs> Fiyat 13 mü dedik?
Fiyat 13 diyor.
Maşallah güzelmiş. Hayırlı satışların olsun abi.
Teşekkürler. İzliyorum seni geri ha.
Tamam abi.
Selamünaleyküm. Abi bunun fiyatı nedir?
Buna 21 lira diyor.
21 lira.
Arkadaşlar İbo abi.
Tohumluğa gider arkadaşlar. Güzel bir simental. Yaşını aldı mı abi? Yaşını geçti. 250 kilo civarında güzel kıvırcık. Gayet güzel. 21 liraya da yani bence tohumluğa göre çok güzel bir hayvan. Kolay gelsin abi. Pazarınız olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi ineğin durumu nedir?
Abi ineğin durumu etlik abi, kesimlik.
Etlik, kesimlik. Kesimlik simental. Kilogram olarak tahmini bir şey söyleyebiliyor musunuz mu?
190 abi anca.
Karkası 190 gelir. 200.
Evet.
Yani 190-200 karkası gelir. Canlı da 350 falan gelir. Fiyat ne istiyoruz abi?
Fiyat 20 lira diyorum abi.
20 lira.
Değerse.
20 lira. Hayırlı satışların olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Yani buzağlı simental ortak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bu ineğimizin durumu nedir?
İneğimizin durumu abi 15 kilo sütü var.
15 kilo süt. Buzağısı yanında.
Buzağısı yanında.
Kaçıncı buzağısı olduğunu biliyoruz mu?
Bunun birinci buzağısı diye biliyorum ben abi.
Birinci mi? Bir değildir de. 2 ya da 3 olabilir. Biraz yaşlı duruyor ama. Fiyat ne istiyoruz abi?
Fiyat 30 lira istiyoruz abi.
30 lira istiyoruz. Şöyle ineğe çekelim. Kolay gelsin. Hayırlı pazarların olsun. Buna da 14,5'a bir pazarlık var. Erkek. 14,5'a bir pazarlık var.
Ben 14 buçuğa vereceğim diyorum ha. Ben vereceğim diyorum.
14,5'a buradan güzel bir tosun geçti. Buna 14,5 istiyorlar arkadaşlar da herhalde pazarlık biraz uzun sürecek. Bu erkek dana gelirken biraz düşmüş. Erkek simental. Şu sol taraftakine isteniyor.
Vallahi vermem. Vallahi verdim ben. Vallahi verdim. Sonra satamam onu, olmaz olmaz.
14.250'ye mi oldu abi? Kolay gelsin. Hayırlı pazarlarınız olsun. Bu simental ikinciye gebe bir ayı var. Şöyle <laughs>
Erkek olsa verirler mi?
48.000 fiyat isteniyor ama çok boylu, salı güzel bir hayvan.
Yok onu satmayayım.
48.000 fiyat yani sütü de çok iyi dedi de.
Aynı parayı asla aşağı veremem.
Burada canlı kilo ağırlığı 750-800.
Alper abi iyi danam.
Güzel, çok güzel bir tane. 750-800 kilogram civarında satılmış. 41 bin liraya satılmış bu arada arkadaşlar. Arkadan da çekeyim şöyle. Karkası 400 gelir dediler. Canlısı da 750 civarında, 750-800 arası. Çok güzel bir hayvan. Hayırlı olsun inşallah. Burada bunlar hepsi simental, kırmızı simental he.
Evet abi.
Bir tane akbaş var, gerisi simental.
Aynen.
Kilogramları tahmin biliyorsan 200-220 civarı herhalde.
Aynen. 230, 240.
230-240. Fiyat da 22'şer mi istiyoruz?
Aynen usta.
22'şer, hepsi erkek tane. Hayırlı satışların olsun. Kolay gelsin inşallah.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Sağ olasın. Burada mı 22?
Aynen, burası da 22.
Burada diğerinin devamı. Toplam sende kaç tane var?
Burada 20 tane, evde de 16 tane devam var. Toplam 36 tane.
Eğer satıyorsan telefon numaranı söyle. Burada satamazsan bile ulaşırlar. Sen telefonunu söyle.
0553 080 46 58.
0553 080 46 58.
46 58.
Tamam, yani burada elinde mal var, evde de var.
Aynen.
Bir şey soran olursa, alacak olan olursa ulaşır sana. Kaça bitti ortak?
414.
14.000 14 mü? 14. Hepsi dişi kurbanlık herhalde. Şöyle içeriden de çekeyim, 14.000'e bitti bunlar. Hepsi dişi, karışık, hatta simental hepsi. 250, 300, 350 kiloya kadar var. 14.000'e bitti. 14.000 liraya bitti arkadaşlar. Hepsi de kurbanlık oluyor bu arada. Şöyle ettik. 14.000 liraya bitti. Hepsi de dişi arkadaşlar. Hayırlı olsun abi. Bu kesimlik bir inek. 300-320 arası. 300-320 kilo arası. Bunun fiyatı ne Mehmet abi?
14,5 bunun fiyatı.
14,5 kesimlik. Sütü yok. Gebeliği yok. Kesimlik inek arkadaşlar. 14,5'ta fiyat isteniyor. Mehmet abi kolay gelsin.
Burada bir şarole tosun var arkadaşlar. Çok güzel. Yaşını geçmiş. 14-15 aylık. 300 320 kilo, 320-330 kilo bandında. Bir de diğer taraftan çekeyim. 28 bin lira da buna fiyat isteniyor. Bir de ön taraftan çekeceğim. 28 bin. Şarole'nin bu taraftan görüntüsü. Yani orada ışık vuruyor diye tam iyi çekememiştim. Şarole'nin yani çok güzel tam besilik arkadaşlar. 28 bin.
Alırsan sen almazsan ben 23 kere. Alırsan sen almazsan ben 23 kere. Hayırlı olsun. Çek şunu. Çek. Yok hayırlı olsun. Çek. Yok hayırlı. Vallahi sattım o malı yok. Sattım o malı yok.
Bünyamin abi hangisine pazarlık? Bünyamin abi. Kaça bitti Bünyamin abi? Kaça bitti Bünyamin abi?
23 lira.
23 lira. Simental erkek tosun arkadaşlar.
Şuraya getir.
23 liraya. Şöyle çekelim. 23 liraya bitti. Gayet güzel. Selam. Burada 25 liraya bir simental. Sütünü, gebeliğini bilmiyor ama inek genç duruyor. Hem de boylu sallı duruyor. Sütü yani çanta yapısı iyi. Çanta yapısına göre bakarsak çanta yapısı, meme yapısı iyi. İneğin kendi de boylu. Gebeliğini bilmiyorlar. Şöyle kafasına baktığımız zaman, ayak yapısına, kafasına baktığımız zaman da genç bir inek. Yani orta. Çok yaşlı bir inek değil. 25 liraya da iyi fiyat. Burada bir grup simental erkek. Şöyle erkek simental. Simental arkadaşlar. Kilogram 200 kilo bandında. Arasında birkaç ufak 180. Şu ikisi 180 falan gelir. Hepsi simental, kaliteli, bacaklı, yaylım malı. Fiyat 18,5 mu dedik? Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar.
Dur dur çeksin.
Selamünaleyküm. Bunun ikisi dişi erkek.
Erkek.
İkisi de erkek.
Erkek.
Yaşına daha gelmemiş. Yaşına gelmemiş. Şöyle dek. Şu ikisi arkadaşlar. İkisi yani 130-140 kilo aralığında. İkisine fiyat ne dedik ortak? İkisine fiyat 15,5 14,5. Simental 15, Montofon 14,5. Kolay gelsin, hayırlı pazarların olsun.
Dişi simental düve. Yani damızlığa gider. Küçük, yaşı küçük. Fiyat 10 lira dedik, doğru mu abi? Kolay gelsin, hayırlı pazarların olsun.
Arkadaşım adam YouTube atıcıymış. Atsın bir YouTube'da.
Kolay gelsin. Bu simental 5 tane. 5'i de erkek. 170-180 kilo.
İna var tabii.
170-180 kilo ağırlığında. Abi bunların fiyatına ne istiyoruz?
Dayı bunlara çiftine 40 lira istiyor.
Çifti 40 tane 20. Çifti 40 tane 20. Simental arkadaşlar, güzel bacaklı. Yani çok da şey değil. Kolay gelsin. Burada bir tane simental bacaklı güzel.
Ucuz almışsa arkasından mı dolandı? Geri mi vereyim? Ne ediyorsun bacanak?
Geldim abi, dur. Bunun gözleri görmediği için biraz fiyat uygun. 16.000 lira ama yoksa pazarın en güzellerinden. Maşallah. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar.
14 mi istiyor buna kalsın?
Yok ulan. Bunu tek gözü sağlam, tek gözü kör, 12,5 kağıt vermiyorlar.
Tek gözü sağlam, tek gözü kör erkek.
Bir kafaya bir göz yetmiyor mu oğlum ya?
<laughs>
Yeter bir kafaya bir.
Bizde de kafa yok.
Yetmiyor demek ki abi.
Yem parasına dana.
Yem parasına dene. Kolay gelsin abi.
Sağ ol kurban sağ ol. 12 buçuk alan yok abi.
12 lira dana, 12 liraya da yeminen çıkmaz bu dana.
Aynen.
İddia eden varsa gelsin yanıma.
Aynen öyle.
2 ton yer, 2 ton yer.
Ha. 12 lira dana, 12 lira da yem ne eder?
24.
24.
24. Danadan yem fazla olacak.
Kolay gelsin.
Sağ ol kurban sağ ol.
Sağ olasın.
İnternet atıyor bunu.
Aynen abi, atayım. Tamam. Burada dişi düğeler var. Dişi düğe. Simental. 5 tane simental dişi düğe. Abi bu düğelere fiyat ne istiyoruz abi?
12'şer buçuk.
12'şer buçuk. Güzel. Yaylımdan mı besiden mi?
Ya ne sayarsan say, böyle yayılıma da benziyor işte, yaylım herhalde.
Yayılıma benziyor aynen. 12.500. Kolay gelsin abi. 3 tane simental. Bunların 2 yaş var mı?
Ne?
2 yaş var mı? 2 yaş.
Kurbana geliyor abi ki sen.
Kurbana geliyor. İkisi de yaş geçti. Şu gelmiyor. Tamam. En baştaki kurban olmuyor. Şu ikisi kurban. Bir de arkadan çekeyim. Bu da arkadan görüntüleri. Şu üçü.
Akbaş, simental, bir de kıvırcık simental. Üçüne fiyat 90-95 isteniyor. Ağırlıkları da şu ikisi. En baştaki 550 gelir. 550-600. Şu ortadaki 500. Şu da 450-500 aralığında gelir. Üçüne 95.000 fiyat isteniyor. Kolay gelsin abi. İki tane simental damızlığa da gider, kurbanlık da olur dediniz. Fiyat ne diyoruz abi?
Fiyat da kardeş dayarsa 43 lira diyor ikisine.
İkisi 43 dişi ama bence damızlığa kullanılacak cinsten güzel yani.
Kalitelerine verecek yok.
Kalitelerin esnaftan diyecek yok. Çok iyi. 43 lirada çiftine fiyat isteniyor. Kolay gelsin. Hayırlı pazarların olsun. Bu kırmızı simentalden şuradan arkadaşlar. Şu başa kadar 10 tane. Boylu, kurbanlık oluyor hepsi. Dolgun da yani mallar güzel.
Simental.
Şu simentale kadar hepsi simental. Hepsi de kurbanlık oluyor. Fiyat da 25'er isteniyor. Kilogramı da 350 falan civarında. Yani 350'yi de geçirir. 400'e yaklaşır. Boylu, bacaklı. Yani dolgun inekler, kaliteli inekler. Hepsi düve mi abi bunların?
Diyor.
Hepsi düve. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlarınız olsun. YouTube Alper Karakaya. YouTube atayım abi. 3 tane. Bunların yaşı geçmiş mi? 25'er binde fiyat istendi arkadaşlar. Küçük başta kangal 1800 fiyat isteniyor. Hepsi dişi. Ama kaliteli mallar. Kilogramları falan güzel. 1800 fiyat isteniyor. Abim burada. 1800. Yani malına göre güzel fiyat bence. Burada 1550'şer diyor keçiler. 1550. Bunlar erkek mi dişi mi artık? Dişi.
1500.
1550'şer lira keçi fiyatları. Buranın yerli keçisi.
Sen bir tane mi? Verek hep genç. Bir tanesinin bir dişi.
Arkadaşlar küçükbaş pazarına baktığınız zaman pazarın içinde gezen insan sayısı bile çok az. Yani az ileride büyükbaş var. Büyükbaşta içeride yürümekte güçlük çekiyoruz. Ama küçükbaşa şöyle bir göstermek istedim.
Hiç insan bile gezmiyor yani. Çok küçük başta sıkıntı gerçekten büyük. Burada gebelik karışık, yani şişek de var, gebe koyun da var. Fiyat ne dedik abi?
2600 lira abi.
2600 600 istiyor abimiz. Şöyle aşağıdan da çekeyim. Karışık Karaman koyunu. Abi kolay gelsin. Hayırlı pazarların olsun.
Kuzu da var burada.
Bunlar kuzu mu?
1500-1600 lira.
Bunlar ayak kuzu diye mi geçiyor?
Ayak kuzu, dişi kuzu.
Ayağın bir üstü he.
Aynen.
Bunlar da 1600.
Evet, 1500-1600 o civar.
1500 1600. Keçiler sana ait mi?
Yok abi, benim değil kesinlikle.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi koyunlar senin.
Koyunlar benim.
Gebelik kısır.
Kısır 2700 diyorum, almıyorlar.
Kısır 2700 diyoruz, almıyoruz. Yine pazardaki canlı.
He, bu iş bitmiş yani. Gidip çöp toplasak burada iyi.
Anladım.
He, böyle yayına at millet dinlesin. Bir koyun zaten 2 milyar 2 milyar yiyor 6 ay beslese.
Aynen.
Bu işin ne hayrı olacak?
Kolay gelsin. Hayırlı pazarların olsun.
He, sağ olasın.
Burada bir grup kangal koyun var. 3, 6, 6 tane. Fiyat 3,5 istiyor. Fiyat 3,5 istiyor ama koyunlar kaliteli. Hepsi birbirinden güzel duruyor. Şöyle çekelim. 3,5'a da biraz önce de pazarlık da oldu da bitmedi. Pazarlık da bitmeden devam etti. Yoksa koyunlar kilolu güzel koyunlar. 3,5 fiyat istiyor arkadaşlar. Burada bir koyun, karışık koyun var. Gebeliği de bilmiyor, karışık dedi. <coughs> İkişer bin lirada fiyat isteniyor. İkişer bin fiyat isteniyor. Ama yine pazarın cansızlığından yakınıyorlar. Burada bir grup kangal koç. Çok kaliteli, damızlık olabilecek, tohumluk olabilecek güzel koçlar. 5500 lira fiyat istendi. 5,5. Çok kaliteli duruyor ama arkadaşlar. 5,5'da fiyat isteniyor. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abi koyunlar size ait.
Bize ait aynı.
Fiyat ne diyoruz?
Fiyat büyüğüne 2,5 diyor. Diğerleri 2300 lira.
Büyük olan 2,5, diğerleri 2300. Gebelikleri neyi var mı, kısır mı?
Kısır.
Kısır.
Adaklık.
Adaklık. Adaklığa da uygun etli. Ortadaki iri olan 2,5, diğerleri 2300. Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Simental tosun arkadaşlar. Tohumluk da olur, kesimlik de olur. 250-260 kilo var. 22 bin lira fiyat istiyor. 22 bin lira. 22 bin lira istiyor arkadaşlar. Gayet güzel bacaklı bir mal. Burada bir tane Jersey. Sütünü biliyoruz mu ortak?
Sütü değişiyor ya.
10-12 kilo. 10-12 kilo arasında. Güzel yani zaten meme yapısı, çanta yapısı güzel duruyor. İnek de orta halli bir inek. Çok boysuz da değil. Fiyat ne dedik ortak buna? 16. Gebeliği var mı?
Yok.
Gebeliği yok. 16 bin lira. Sütlü inek. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Burada bir inek var. Akbaş, simental akbaş. Çanta yapısı çok çok, hatta yani biraz fazlaca sarkmış gibi. Yani buzağlı. Çantası çok iyi bir inek. Fiyat ne istiyorlar? Bir pazarlık var gibi de bölmek istemedim.
Bir daha de. Bir daha niye değil? Ya 36'ya alacağım daha çıkarıcım.
Ya sen diye sen.
Birini 35'e alın, birini de 40'a verin.
Sen diye. Ya diyene diye.
Ömer 39 lira. 39 lira Ömer. 39 lira Ömer.
Bu yanımıza hayvan için sütü de iyi. 39 istendi. 39'a kadar düştü, olmadı.
İyice bak, iyice de ki ben şu parayı alacağım. Niye de bir şey dedim.
Yok, alan adam.
Sütü ne kadar abi bunun?
25 25 kilo.
Sütü ne kadar? 25 kilo da sütü var. 39 demdi ama pazarlık yarıda kaldı. Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. İkinci buzağısı sağlıyor. Sütü ne kadar?
Baba sütü
15 kilo sütü var. 4,5-5 aylık, şimdi biraz önce veteriner kontrolü yapıldı. Gebeliği var. İkiz olma ihtimali de var demiş aynen. Fiyat da 36,5 mu dedik? Tamam.
Sen YouTube'a çeken sen misin değil mi?
Aynen. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlarınız olsun abi. Arkadaşlar bu haftalıkta pazardan bu kadar görüntü alabildik. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle iyi haftalar diliyorum.